Kontrol edemeyen demokrasiyi sağlam temeller üzerine oturtmak, kaybolan devlet otoritesini yeniden tesis etmek için yönetime el koymak zorunda kalmıştır.
12 Eylül 1980 sabah saat 4. İşte bu açıklamayla Türkiye'de demokrasi üçüncü kez rafa kalktı. Dönemin Genelkurmay Başkanı Kenan Evren ve arkadaşları yönetime el koydu. Meclis ve siyasi partiler kapatıldı. Seçilmiş hükümet görevden alındı. 3 yıl boyunca anayasa değil askeri yönetim Türkiye'ye hakim oldu. İdamlar, işkenceler ve yargısız infazlar başladı. 12 Eylül'ün üzerinden tam 41 yıl geçti. Darbeyi yapan kudretli komutanlar yargılandı. Meclis Başkanı darbecilerin harekete geçtiği saatte sosyal medya hesabından sabaha karşı 4'te mesaj paylaştı. Güneş hepimiz için bu sabah ve her sabah hayırla doğsun dedi. Meclis Başkanı 12 Eylül'ün yıl dönümü dolayısıyla bir de mesaj paylaştı. O siyah beyaz yılların kaotik atmosferini bugün ibretle hatırlıyoruz dedi. 12 Eylül'den 28 Şubat'a, 15 Temmuz'a uzanan darbelere, yaşananlara ve darbecilerin yargılandığına işaret etti. Net mesajlar verdi.
Bugün Türkiye Cumhuriyeti bazı dış odakların bizim çocuklar dediği yapıların aklına esince darbe yaptığı bir ülke değildir ve artık asla olmayacaktır. Halkın oylarıyla kabul edilen yeni yönetim sistemimiz meşruiyetini bütünüyle milletimizin özgür iradesinden alan bir yapıya kavuşmuştur. İçlerinde dikta hevesini besleyen ve bunu ancak askeri darbe, junta gibi yollarla gerçekleştirebileceğini düşünen bethahlara bu yolun artık bütünüyle kapandığını, bunun imasına dahi yeltenmenin büyük bir yanlış ve suç olacağını güçlü biçimde ifade etmek isterim. Umuyorum ki yakın gelecekte yapılacak olan yeni anayasamız darbe dünyası ile ilgili her türlü hevesin kökünü kazıyan bir içeriğin de teminatı olacak. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bugün siyasal alana musallat olmak, millet iradesini sıfırlamak isteyen her türlü darbe, terör, ekonomik kumpas ve başka gayrimeşru siyaset parazitlerini yok edecek güçtedir. Devletimiz bu güce aziz milletimizin siyasi olgunluğu ve desteği içinde gerçekleşen siyasi ve idari reformlar sonucu gelmiştir.